Beyaz Zambaklar Ülkesi hakkında düşündüklerim şöyle. Bu kitap hakkında daha önce hiç okumadığım için bir küçük ülkenin Finlandiya'nın nasıl geliştiğini anlatıyor. Kitabı okurken insanların nasıl tembel olduklarını ve nasıl kullandıklarını, kalkındıklarını hissettim. Serbest zamanlarını çalışarak ve üreterek Finlerin nasıl geliştiğini anladım. Günümüzdeki eğitim teknolojisinin gelişmesiyle daha iyi bir noktaya gelmesinden gel- gelmiştir. Kültürel aktiviteler hala yaşatılmaktadır. Sinan çok çalışarak ve ülkesini kalkındırarak Fin halkına örnek olmuş bir eğitmendir ve Sinan ülkesini geliştirmiştir. İnsanların eskiden tembel olduğunu ve günümüzde teknolojinin gelişmesiyle ülke, ülkelerinin kalkındığını düşünmekteyim. Günümüzde tiyatro, sinema, dizi, film, festival gibi toplumu, toplum, toplumumuzu etkiliyor. Öncelikle tembellikten kurtarır ve daha iyi serbest zaman yönetici daha çok rekreatif faaliyetlerine katılmasını sağlar. Örnek futbol, basketbol, tiyatroya gitmek, kitap okumak ve benzeri etkinliklerle. Hala Allah'a ibadet etmenin günümüzde hala devam ettiğine inanmaktayım. Türkiye'deki eğitim sistemi Finler gibi olmasını düşünmekteyim. Kitap daha çok eleştiriler üzerine odaklanmış ve insanları daha çok solucanlara benzetmiş. O yüzden eleştirim insanları solucana benzetmesini eleştiriyorum. Sinemanın yaptığı gibi Türkiye'deki eğitim sistemini düzelterek ve çalışarak düzeltmek isterdim.